Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda AİRTİES AİR5650TT V2 modemin Access Point ayarları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modemi kısaca tanıyalım. AİRTİES 5650 TT modemler 4 portlu VDSL modemlerdir. ADSL ve VDSL teknolojisinde kullanılabilmektedir. Modemi internete bağlanmak için kullanabileceğiniz gibi isterseniz Access Point olarak da kullanabilirsiniz. Modem ayarlarına geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Modem ayarlarını bilgisayar üzerinden yapılandıracağımız için modem ve AİRTİES 5650 modeminiz arasına bir Ethernet kablosu takarak ayarlara başlayabiliriz. Modem bağlantılarınızı yapılandırdıysanız modem ayarlarına geçebiliriz. Modem kurulumu için web tarayıcınızın adres satırı alanına 192.168.2.1 yazarak Enter butonuna basınız. Açılan kullanıcı adı ve şifre ekranı alanında küçük harflerle kullanıcı adı admin, şifre ttnet olarak giriş yapınız. Bu ekranda şifrenizi kabul etmemesi durumunda modeminizin şifresi daha önce değiştirilmiş olacağı için modemin arkasında yer alan Reset butonuna 10 saniye kadar basılı tutarak modeminizi fabrika ayarlarına alabilirsiniz. Fabrika ayarlarına alım işleminden sonra modeminizi yine kullanıcı adı admin, şifresi ttnet olarak giriş yapabilirsiniz. AİRTİES 5650 modeminizin Access Point ayarları için öncelikle modemin kablosuz ayarlarını yapılandırmamız gerekiyor. Ekranın sol bölümünde yer alan kablosuz bölümüne tıklayın. Hemen altında yer alan kablosuz ağ ayarları bölümüne tıklıyoruz. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığımızda kablosuz ağ adı SSID bölümü açılıyor. Bu alanda Access Point'iniz için bir isim belirlemeniz gerekiyor. Bu isim ana modeminizle aynı isim olabileceği gibi farklı bir isim de tercih edebilirsiniz. Bizim kullanmış olduğumuz ana modemimiz Zorlu Teknoloji olarak kullanılıyor. Biz bunda farklı isimler olması için, çakışma olmaması için sonuna AP yani Access Point olarak eklemek istiyoruz. Güvenlik modu bölümünde WPA artı WPA2 seçmemiz gerekiyor. Şifre bölümüne kablosuz ağınızın haricinde de bir şifre belirleyebilirsiniz ya da Access Point ile ana modeminizin şifresini aynı belirleyebilirsiniz. Biz de buraya geçici bir şifre belirleyelim. Kullanıcı adı ve şifre işlemlerini yazmanızın ardından kaydet butonuna basınız. Ve ayarlarınızın kaydedilmesi için kısa bir süre beklemeniz gerekiyor. Evet, modemin kablosuz ağ adı ve şifresini değiştirdik. Yani Access Point'imize bir isim belirledik ve Access Point'imize bir şifre oluşturduk. Sonrasında modemi köprü moduna almamız gerekiyor. Bunun için ekranın sol tarafında yer alan internet bölümüne tıklayın. Açılan bölümde internet ayarları bölümüne tıklıyoruz.
Yeni açılan ana sayfada bağlantı adı internet yazan bölümde isterseniz buradan, isterseniz ekranın sağ tarafındaki düzenle butonuna basarak ayarlar bölümüne ulaşınız. Düzenle butonuna basıyoruz. Yeni açılan ekranda bağlantı ayarları bölümü gelecektir. Bu ayarda normal şartlarda modemin kurulum işlemleri yapılır. Biz bu ekranda protokol bölümünde PPPoE yazan alanı bridge modu alıyoruz. Yani köprü modunu oluşturuyoruz. Modemi köprü moduna alıp en alt bölümde yer alan kaydet butonuna basıyoruz. Kaydet butonuna bastığımız zaman modem ayarlarınızın yapılandırılması için modeminiz kapatılıp tekrar açılacaktır. Bu sürede modemin kayıt işlemlerinin tamamlanması için ekranda herhangi bir değişiklik yapmadan beklememiz gerekiyor. Modem kayıt işlemleri sırasında modeminizin ışıklarının yanıp söndüğünü görebilirsiniz. İsterseniz de buradan ayarlarınızın kaydedildiğini takip edebilirsiniz. AİRTİES 5650 TT modemler elektronik mağazalardan bulunabileceği gibi servis sağlayıcıları tarafından da sunulmaktaydı. Bunun en çok dağıtımını Türk Telekom, daha önceki logosuyla TTNet olarak yapmışlardı. Elinizde atıl durumda olan bir modem varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kayıt işlemleri sırasında bu bilgiyi verebilirim size. Kayıt işlemleri tamamlandığında modem üzerinde bulunan ışıkları kontrol ettiğinizde wireless ışığının yanmaya başladığını göreceksiniz. Kayıt sırasında söner bu ışık. Sonrasında yanmaya başlayacak. Ana ekran açılması için bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi az önce yapmış olduğumuz ayarlar modem arayüzüne yazıldı. Tekrar modeme giriş yaparak kontrol etmemiz ve birkaç da işlem daha var ayarlar yapmamız gereken. Yine kullanıcı adı admin yazıyoruz. Küçük harflerle. Şifremiz yine az önce söylemiş olduğumuz gibi küçük harflerle ttnet olacak şekilde giriş yapıyoruz. Evet, modem arayüzü açıldı. Bu ekrana söylemiş olduğum gibi kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapamadığınızda, yani admin ve ttnet olarak giriş yapamadığınızda modemin arkasında yer alan reset butonuna 10 saniye kadar basılı tutuyoruz. Modem resetleniyor, fabrika ayarlarına alınıyor ve sonrasında bu aşamalara devam edebilirsiniz. Modemi köprü moduna az önce almıştık. Kontrol edebiliriz. Köprü moduna alınmış mı? Evet, modem bridge modu alınmış. Artık modemimiz normal ayarların dışında köprü olarak kullanılacak. Şimdi modemin DHCP havuzunu kapatmamız gerekiyor. Neden kapatıyoruz? DHCP havuzunu kapatarak modemin IP üretmesini, yani Ethernet portlarına IP vermesini engellememiz gerekiyor. Bunun için ekranın sol bölümünde yer alan LAN IP bölümüne tıklıyoruz.
IP ve DHCP ayarları bölümüne tıklıyoruz. Yeni açılan ekranda DHCP Server Default bölümünde düzenle bölümüne basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi DHCP'miz açık. Yani şu anda Ethernet portlarına IP veriyor. Biz bunu engellemek için kapalı bölümünü alacağız. DHCP havuzumuzu kapattık. Bakın açıldığı zaman alt tarafta DHCP'mizin başlangıç IP'sini ve bitiş IP'sini gösterebiliyor. Yani bu 1 ile 254 arasında bir IP dağıtıyor normal şartlarda. Biz bunu kapatıyoruz ve sadece modem arayüzüne girmek için kullanacağız bunu. Burada IP adres bölümümüz önemli. IP adres bölümü ana modem ile access point arasında aynı ağda olması gerekiyor. Yani ana modemde hangi modemi kullanıyorsanız kullanmış olduğumuz access point 5650'de de aynı varsayılan ağ geçidinin aktif olması gerekiyor. Yani ana mantık aynı, ikisinin de aynı ağda olması gerekiyor. Yani burada kullanmış olduğunuz modem AİRTİES ise access point'imiz de AİRTİES marka olduğu için varsayılan ağ geçidimiz 192.168.1.1 burada. Burada da 192.168.1.1 olacağı için herhangi bir değişiklik yapmamız gerekmiyor. Bu durumda yapmamız gereken değişiklik ne olabilir? Sonunda 50 ekleyerek IP çakışmasını engelleyebiliriz. Yani aynı IP'yi aynı bloğa aldık. Ana modem 1.1'den 2.1'den çıkarken access point'imiz de 2.50'den çıkabilir. Bunun haricinde ana modemimizin Zyxel, TP-Link, Huawei gibi farklı bir modem markası olduğunu düşünelim. Bu durumda varsayılan ağ geçidi 192.168.1.1 olacaktır. Yani ana modem 1.1 iken access point'imiz 2.1 olduğu gözüküyor. Bu durumda ikisinin de aynı IP bloğuna alınması için access point ayarlarımızda ana bloğu değiştirmemiz gerekiyor. Yani şu andaki ayarlarımızda 192.168.2.50 gözüküyordu az önce gördüğünüz gibi. Biz bu bloğu değiştiriyoruz. Ana modemin AİRTİES yerine Zyxel, TP-Link, Huawei ya da buna benzer farklı markalarda olduğunu düşünüyoruz. Bu durumda ana modem ile AİRTİES modemimizi aynı bloğa alıyoruz. Yani buraya 1.50 yazıyoruz. Bu durumda ne olmuş oluyor? Ana modem 192.168.1.1'den çıkarken access point'imiz de 192.168.1.50'den çıkacaktır. Bu işlemi bu şekilde yaparak kaydediyor, basıyoruz. Tüm modem markalarına ait IP adreslerine web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz isterseniz. www.zorluteknoloji.com üzerinde tüm modem marka ve modellerine göre IP adresleri, şifrelerine ulaşabiliyorsunuz. Buradan takip ederek kendi modem markanıza göre varsayılan ağ geçidini değiştirip değiştirmeyeceğine karar verebilirsiniz.
Yapmış olduğumuz işlemler gördüğünüz gibi modem arayüz ekranına kaydedildi. Modemin IP havuzu değişti. Ana modem, bizim kullanmış olduğumuz şu andaki ana modem TP-Link marka bir modem olduğu için buradaki IP adresini değiştirdik ve modem arayüz ekranından çıkmış oldu bu durumda. Modemin IP havuzu da değişmiş oldu. Modemin DHCP havuzunu kapattık. Modemin wireless ayarlarını yapılandırdık. Modemi artık access point olarak kullanabiliriz. Access point'inizi yani AİRTİES 5650 modeminizi evinizin herhangi bir yerine yerleştirmeniz gerekiyor. Burada kablosuz ağın çekmesi önemli değil. Yani siz kablosuz ağın nerede dağıtılmasını istiyorsanız oraya koymanız gerekiyor. Kabloyla bağlantı yapacağımız için istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Daha sonrasında Access point'iniz ile ana modem arasında bir Ethernet bağlantısı kablosu bağlamanız gerekiyor. Bu kablonun mesafesi 100 metreye kadar olabilir. Yalnız mesafe uzadıkça bağlantı sinyalinizin düşeceğini unutmamanız gerekiyor. Bu bağlantıyı yapıp iki modemi de çalıştırıyorsunuz. Ana modemi çalıştırdığınız zaman az önce belirlemiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi görmemiz gerekiyor. Yani kullanıcı adını görüyoruz, access point ismini. Sonrasında bilgisayarımızdan ya da cep telefonumuzdan kablosuz ağları tarattığımızda az önce oluşturmuş olduğumuz access point adını görerek bağlantı sağlıyoruz. Access point ayarlarımız bu kadar. İsterseniz zorluteknoloji.com üzerinden de AİRTİES 5650TT modemin access point ayarlarına ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere www.zorluteknoloji.com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere www.zorluteknoloji.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.